Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Piyasa yorumu olmasa da Cazip Kriptolar videosuna hoş geldiniz. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi dört saatlerimiz on beş sıfır sıfır, size iletmiş olduğum video saatini özellikle söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Muhtemelen otuzunda çekmiş olacağım bu videoyu ve kriptolar videosu, e, cazip kriptolar videosu olarak size iletmiş olacağım. Elimden geldiğince bugün size özellikle önümüzdeki günlerde tarihsel olarak ne zaman kriptolarda bir rally beklediğimizi, hangi kriptolarda rally olma sürecine girebileceğimizi ileteceğim. Aynı zamanda Bitcoin'den atak beklediğimizi, o atakların ne zaman gelebileceğini iletmeye çalışacağım. Hem psikolojik hem de teknik konuda özellikle iletmem gereken konular vardı. Bunları toplayıp size iletmeye çalışacağım. Ee, burada en önemli husus arkadaşlar aslında birinci husus sepet mantığı. Kriptolarda en önemli hususun o olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda borsa tarafında da o ve fon tarafında da o diyebilirim. Ee, burada kriptolarda da cazip özellikle dediğimiz coinlerden, cazip dediğimiz kriptolardan sepetimizi kurup en azından yirmi yirmi beş bandında, yani adetsel olarak otuza kadar da çıkılabilir coinlerden bir sepet yapıp aydan aya üzerine ekleyerek tarihsel olarak hedefimizde iki bin yirmi dört Nisan öncelik vardı. Oraya bir şey kalmadı. iki bin yirmi beş Ocak olarak da tarihsel bir hedef bekleyip kar realizasyonu olarak, olarak özellikle o tarihleri bekleyeceğimizi, o tarihlere kadar sepetlerimize sahip çıkmamız gerektiğini, e, bugün aktaracağım. En önemli husus bu diyebilirim sepet mantığında ve sepet mantığının kripto uygulaması mantığında. Ve aynı zamanda kriptolarda en önemli hususlardan bir tanesi, e, riskli varlıklar olması nedeniyle varlığınızın onda ikisiyle yatırım yapmanız çok çok daha yararlı olacağı düşüncesindeyim. Bu onda ikisinde yaptığınız varlıkların tamamını da tek hesapta değil, Paribu örnek veriyorum, kullanıyorum. B T C Türk kullanıyorum ve aynı zamanda Binance kullanıyorum. üç hesapta, e, özellikle aynı coinlerden alarak üçe bölerek yatırımlarımı gerçekleştiriyorum. Ve bunları da genelde dolar bazında gerçekleştiriyorum. Onun dışında da Tether bulundurarak da elimden geldiğince düşüşlerde Tether'den, e, işte Bitcoin, Ethereum, e, Ripple ve ilk kafada neler varsa düşüşlerde sağlam düşenler, e, kademesi olarak en çok düşenlerden ekleme yaparak yoluma devam ediyorum. Kriptolardaki ana hedefim, ana stratejim bu arkadaşlar. Bunu özellikle ileteyim size. Soğuk cüzdan kullanmıyorum. Ee, onun dışında özellikle sepetlerinde neler bulundurduğumu ve hedefsel olarak nere-, nerelerde görmem gerektiğini size söyleyeceğim. Bitcoin'i yetmiş bin yüz on dört bandından devam ettiğini görmekteyiz. Burada Bitcoin altmış üç bin altmış iki bin bandına kadar indiğini gördük ve buralardan toparlanabileceğini söylüyorduk. Maks-, maksimum elli dokuz bin dolarlara kadar gösterebileceğini ve oradan sonra toparlanabileceğini iletiyorduk. yetmiş bin yüz on dört dolar civarına gelmiş. Hatta kademesi olarak artık burada güçlenip yolunu yetmiş yedi bin dolarlara kadar götürebilecek bir Bitcoin seviyesi beklentisi içerisindeyim. Bu tarih olarak ne zaman derseniz arkadaşlar muhtemelen düşüncem Haziran ortası gibi olabileceğini düşünüyorum ki F E D tarafından gelebilecek faiz indirimleri beklentisiyle birbirini dengeliyor diyebilirim. F E D tarafından gelebilecek faiz indirimleri özellikle Bitcoin'in yukarı yönlü canlandıracağını düşüncesindeyim ve yetmiş yedi bin dolarların kırılıp artık orada yüz bin dolarlara kadar ataklarının görebileceğimizi düşünüyorum ve bununla alakalı sürede iki bin yirmi beş Ocak ayına kadarki süreçte yüz bin dolarları Bitcoin için test edebilecek düşüncesi içerisindeyim. Peki altcoin'lerde rally ne zaman başlar hocam? Atak ne zaman başlar? En önemli gelen, gelen sorulardan bir tanesi bu. Ve hangi özellikle altcoin'leri tercih edersek mantıklı olabilir? Bunları ileteceğiz. Şimdi Ethereum tarafında bu piyasanın, yani kripto piyasasının altını Bitcoin ise gümüş de Ethereum arkadaşlar aslında. Hatta gümüşten bana kalırsa daha değerli konumda. Çünkü e, bende Bitcoin ağırlığından daha fazla Ethereum ağırlığı var. Öyle onu söyleyeyim size. O yüzden Ethereum'a daha çok kıymet veriyorum. Ethereum'da da üç bin iki yüz lira kadar geri çekilme yaşanmıştı. Kademesi olarak tekrardan üç bin beş yüz elli dolarlara kadar geldiğini gördük. Ethereum'un ilk özellikle gerçekleştirmesini beklediğim hedefi beş bin dolar ve üstü arkadaşlar. beş bin beş yüz dolar gibi rakamlar benim e, yakın zamandaki özellikle beklediğim Ethereum e, hedefleridir. Onun dışında benim sene sonuna kadarki beklentim Ethereum için on bin dolardır arkadaşlar. on bin doları gördüğümüz takdirde Ethereum için en azından doğru rakamlara gelebileceğimizi düşünmekteyim. Bu yüzden Ethereum'u fazlaca elimde bulunduruyorum. Bunun dışında Tether'i söyledik zaten, elimde fazlaca bulundurduğumu alım yapmak için en azından. Sol tarafında beklediğimiz ataklar gerçekleşmişti. Daha fazlasını da muhtemelen görebileceğimiz düşüncesindeyim ve hedefsel olarak şu an Sol'deki rakamlar e, Haziran ayından sonraki süreçte iki yüz elli dolarları görebileceği düşüncesindeyim. Ripple tarafında sıfır altmış ikilere geldiğimizi gördük. Burada da bir dolarların artık hayal olmadığını özellikle ileteyim arkadaşlar. Haziran ayından sonraki süreçte görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Doge tarafında, Dogecoin tarafında sıfır yirmiler, şaka coinlerde özellikle e, ödeme aracı Twitter'da kullanabilecek düşüncesi Dogecoin'de devam ettiği için e, şaka coinlerden de elimde fazlasıyla bulunduruyorum. Hem Doge hem Shiba olsun. Dogecoin Denizli, Ordu, Giresun, Edirne diye geçiyor arkadaşlar. sıfır yirmi ile devam ediyor. Benim burada sıfır elli sentler özellikle e, Dogecoin için beklentimdir. Haziran ayından sonraki süreçte görebileceğimi düşünüyorum. AVAX yirmi beş otuz dolarlardayken arkadaşlar hedefsel olarak herkes otuz beş dolarları max görebileceğimizi düşünürken AVAX'ın hedefi elli dolar demiştik arkadaşlar ve elli beş dolarlara kadar gelmiş bir AVAX gördük. Şu an elli dört nokta on ikiden devam ettiğini görmekteyim. AVAX için yeni özellikle hedefim Haziran ayı için seksen dolar ve sene sonu için de yüz elli dolarlar AVAX'ta görebileceğimizi düşünüyorum. AVAX'ta bana kalırsa en kıymetli şirket, özellikle coinler arasında sayabiliriz. AVAX yüz elli dolarları bile kırabilecek potansiyele sahip ama minimum hedef olarak yüz elli doları kendi önüme koyduğumuzu söyleyebilirim. AVAX elimde fazlaca bulundurduğumu ileteyim. Shiba benzer bir durumda. Shiba'da tarihi özellikle hedeflerden bir tanesi bir dolar arkadaşlar. Ama Doge'un bir dolar olduğu yerde Shiba'da bunu beklemeyiz şu an. Evet olacaktır. iki sene içerisinde belki olabilir, test edebilir. iki iki buçuk sene içerisinde ama önünde süresi, vadesi vardır. Bunu özellikle ileteyim. E, Haziran ayından sonra da orada da atak beklediğimi özellikle iletmek isterim. Polkadot, Polkadot dokuz elli sekiz şeklinde devam ediyor. Yazılımı ile alakalı da arkadaşlar sorunuz olursa açıklama kısmından iletirim size. dokuz elli sekizden devam ediyor. Burada da yirmi beş dolar Polkadot için sene sonu on beş dolarda Haziran ayı için hedefim var. Özellikle bunu ileteyim. Link tarafında özellikle Link'in kıymetli coinler arasında olduğunu ileteyim. on dokuz lira on dokuz sent yirmi yedi, on dokuz dolar yirmi yedi sent. Burada da hedefsel olarak elli dolar var arkadaşlar. Haziran'a kadar ayına kadarki süreçte kademesel olarak otuz beş dolar ve sene sonuna kadar da elli doları görebileceğimizi düşünüyorum. Tron'da yine benzer bir durum. Atak beklediğim yine coinler arasında T R X diye yazılır. Trabzon Rize X olarak yazılır. Orada da en azından test edilecek sıfır elli sentler görebileceğimizi düşünüyorum. Orada da yani iki x üç x'ler kesinlikle hayal değil. Matic, Matic için bir dolarlara yakın bir Matic olduğunu görmekteyiz. Burada da kademesel olarak en azından üç ve üç buçuk dolarlar, yani en azından rakamsal olarak, e, sene sonuna kadarki iki x'ler üç x'ler Polkadot'ta görebileceğimizi düşünüyorum. E, bunun yanı sıra Univerb on iki dolar civarında on beş dolarlar hedefler olarak var. Aptos on yedi dolar civarında yirmi beş dolar olarak, e, özellikle Haziran ayına kadarki süreçte hedefsel olarak var. E, bunun yanı sıra sayı Filecoin dokuz altmış sekiz on beş dolar hedefim var. Ethereum Classic otuz üç dolar, e, elli dolar yakın zamanda hedefim var. Arbitrum bir altmış yedi üç buçuk dolar olarak yakın zamanda hedefim var. E, yine sayabileceklerimizi arkadaşlar hızlıca iletme. Pepe'de arkadaşlar bir atak daha bekliyorum. Pepe, e, Pepe en azından yüzde altmış yüzde yetmiş civarında bir potansiyeli daha var benim gözümde. E, bunun yanı sıra sayabileceklerimizin arasında neler var? Şöyle sepetime bakarak Floki, Floki'de bir atak bekliyorum. Sivas, Edirne, İzmir. Sivas, Edirne, İzmir. E, en azından iki dolarlar bekliyorum. sıfır seksen civarında güzel bir atak bekliyorum. E, Algo sıfır yirmi altı civarında bir dolar Haziran'dan sonra bekliyorum. Fetçi, e, yapay zekaların içerisindeki en kıymetli coinlerden, yapay zekanın içerisindeki en kıymetli coinlerden altını çizerek söylemiş olayım. E, Fatsa, Edirne, Trabzon. Fatsa, Edirne, Trabzon arkadaşlar. üç sıfır sekiz şeklinde, üç sıfır sekiz dolar şeklinde fiyatlandığını görmekteyiz. E, minimum hedef yakın zaman için on dolar. O kadar diyeyim size arkadaşlar. Benim nacizane fikrim öyle söyleyeyim size. on dolar ve kademesel olarak da orada on beş yirmi dolarlar görebileceğimiz sene sonuna kadar düşünüyorum. Sui, Sivas, Urfa, İzmir bir seksen dokuz üç dolar hedefinin olduğunu söyleyebiliriz. E, Gala sıfır sıfır altmış altı bir dolar hedefinin olduğunu söyleyebilirim. Çok önemli bir detay Gala için. E, özellikle değerlenebilecek bir Gala görebiliriz e, önümüzdeki günlerde. Haziran ayından sonraki süreçte. Sand, Sandbox sıfır nokta yetmiş bir dolar hedefini söyleyebiliriz. Axie Infinity on bir sıfır dokuz yazılışını söyleyeyim. Adana X Sivas diye yazılıyor. on bir sıfır dokuz şeklinde arkadaşlar on beş dolar hedefini söyleyebiliriz. Metaverse'lerin içerisindeki coinlerden aslında çok fazla bir değerlenme olmadı. Beklentim var ama hala. Mana yine yazılışı Mana şeklinde Muğla, Adana, Niğde, Adana şeklinde yazılıyor. Mana sıfır altmış yedi bir dolar hedefini söyleyelim. sıfır on dört Çilis, e, Ceyhan, Hatay, Zonguldak bir dolar hedefinin olduğunu söyleyelim. E O S Edirne, Ordu, Sivas bir sıfır dokuz şeklinde fiyatlanıyor. üç buçuk dolar hedefinin olduğunu söyleyelim. Neo on altı yirmi iki yazılışı Niğde, Edirne, Ordu on altı yirmi dokuz şeklinde fiyatlandığını fakat hedefsel olarak otuz beş dolarlar beklentisi içerisinde olduğumuzu iletelim. Coin tarafında da beklentilerimiz bunlar arkadaşlar. Kripto tarafında. E, özellikle hedefsel olarak önümüzde iki bin yirmi dört Nisan vardı. Zaten beklentilerimizi karşıladı. Beklediğimiz ataklar geldi. iki bin yirmi beş Ocak'ta beklediğimiz atakları takip ediyor olacağız. Haziran ayındaki faiz indirimleri sonrasında artık beklentimizin hızlanması, kripto tarafındaki sepetlerimize sahip çıkmamız, e, yükseldiği zaman kar realizasyonu kimisi yapması bana mantıklı geliyor, yapabilir. Ben ona saygı duyarım. E, daha ucuz kalmış varlıklarda tercih ederek yoluma devam edeceğim düşüncesi. Ama dolar bazlı özellikle kripto tarafında bir atak bekliyoruz. Bu aşikar. E, bu yüzden de kripto tarafında da sepetime sahip çıkıyorum. Kripto tarafındaki sepetimiz, fon tarafında sepetimiz, fon tarafında da özellikle Metaverse coinlerin içerisinde olduğum, e, fonları tercih ediyorum. E, fon sepetimize sahip çıkıyoruz. Değerli maden sepetimize sahip çıkıyoruz. Kimisi döviz sepeti yapmış, döviz sepetine sahip çıkıyor. Onun yanı sıra da yine, e, borsa sepetimiz, borsa sepetimize sahip çıkıyoruz. Amerika borsaları tarafındaki sepetime de sahip çıkıyorum. Sadece fonlar tarafında biliyorsunuz ki Amerika içerisi, içerisinde olan, Amerika hisseleri içerisinde bulunan, e, fonlarımı sattığımı söylemiştim ben. E, kar realizasyonu gerçekleştirdim. Farklı yerlerde değerlendirmelerimi yaptığımı ilettim. E, özellikle videolarımı takip edenler bilir. E, genel düşüncem böyle. E, fon tarafında çünkü benim beklentim, e, bir Nisan'dan sonraki, e, Mayıs'a kadarki bir aylık süreçte bazı değişimlerin olabileceği düşüncesindeyim. Vergisel yönde biliyorsunuz. O yüzden de onun önü açık olduğu için orada bir kar realizasyonu gerçekleştireyim istedim. Fon tarafındaki düşüncem böyle arkadaşlar. Ve aynı zamanda da kripto tarafındaki beklentilerimi de, e, nacizane iletmeye çalıştım sizlere. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Herkese şimdiden, e, tüm Müslümanlara hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. İnşallah pazartesi görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun inşallah.